Kısımcağızlar dikkat! Bu video daha önce çoğunuzun hiç görmediği, bu kanalda bile benim hiç oyun içi görüntüsünü çekmediğim bir combo içeriyor. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Hadi mobilyara konu.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Agam. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız ben iyiyim. Kısımcağızlar yazın yorumlara. Cart mısınız, cürt musunuz, iyi misiniz, kötü müsünüz görmek istiyorum yorumlarda. Kısımcağızlar dikkat! Bu video daha önce çoğunuzun hiç görmediği, bu kanalda bile benim hiç oyun içi görüntüsünü çekmediğim bir combo içeriyor. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bugün sizinle yine bir ilki başarıp YouTube Türkiye'de daha önce görülmemiş bir içerik yapmak için kendi bulduğum bir içerikle karşınıza gelmeyi umdum. Bir oyunda iki farklı skinle oynamak. Daha önce hiçbir yerde görmedim. Gördüyseniz söyleyin. Kafamdan uydurdum yani kesinlikle. Ama şöyle bir sorunla karşılaştım. Oyun başı aşırı pingim olduğu için bu konsepti iptal etmek zorunda kaldım. Bu açıklamayı niye yapıyorum diye sorarsanız videonun başlarında kostüm birkaç kez değişiyor. Birkaç kez değişmesinin sebebi anlattığım şekilde başladığım zaman pingten bu olayı iptal ettim sonradan. Bu anlattığım olayı da ileriki videolarda çekelim. İki farklı kostümle oynayam, gene hangi kostümlerle oynamam gerektiğini siz yorumlarda belirleyin. Misal ne diyelim? Yüce Yumruk'la Fırtına Ejderi Lee Sin iki farklı kostümle on beş dakika biriyle on beş dakika biriyle oynama challenge yapacağım. Yorumlarda belirtin. Onun haricinde bu video efsane ötesi bir video oldu bu arada agam. Daha önce oyun içindeki görüntüsünü benim kanalımda bile, bu kanalda bile hiç görmediğiniz bir komboyu yaptım bu oyunda. Sizin için agam sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sakın kaçırmayın. Sizin için sıkılmayın diye Yondaime tarzını, farkını, stilini, montak tayfayı diğerlerinden ayırmak için elimden geleni yaparak farklı içerikler, farklı kombolar, görülmeyen şeyler, yapılmayan şeyler arda arda deneyip göstermeye çalışıyorum agam size. Uğraşıyorum yani, emek sarf ediyorum. Bunun için bir adet beğeni atarsanız videonun önerilmesi açısından en azından bu video bir altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bin olsa YouTube önermeye başlıyor. Videonun beğenisine göre öneriliyor videolar. Daha fazla kişiye ulaşırsak bizim faydamız olur agam. Çok uzatmadan sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler ısımcağızlar.
Görüyor musun?
Geliyorsun oraya doğru. Geliyorsun, kıstır kıstır kıstır. Flash yok, flash yok.
Uzak değil mi?
Get Q ya.
Öldü öldü.
Böyle ışınlanmanın ta anasını al.
Pink'ten iki saatte E atamadım ya. Ben telefona bari bağlanan kanka.
dört yüz yetmiş oldu.
Telefonu bağlayabilirsem kablo girmeyer. Hani geri botan kablo vazgeçti, orayı deliği bulamadı. Abi telefonda da ping çıkıyor. Ben hiç anlamam ki bu işi ya. Ha, şu mesela. Dari beş bir olmuş kanka la.
Altı oldum Kemal'de ben. Bu adamlar ne yapıyorlar?
Smite'ım var.
Kemal o araya ben
Güzel.
Direkt tutuştur kahvaltını attım ya, anasını satarım dedim. Kemal. Ulti multi var mı? Zaten sen daha altı.
Hiçbir şey yok ya. Dari'nin beş kili var.
Tamam dedim.
Ba bala göte kastı Dari'de. beş kili var ama bala göte kastı yani.
Kanki.
Ultim var benim. Endekine bir keseriz olmazsa.
Benim de var kanki. At ultini.
Kes kanka. Benim montak item bitti. Şimdi bunlar düşünsün.
Videonun konusu belli.
<laughs> Yalnız benim çar asist babası oldu, farkında mı? Bura gelir amca olan de. Ben sana bir şey diyeyim, bana doğru gel. Daha daha topa çıkıyorlar. Bizim salak gene orada bekle hep batırı.
Ya bu adam mal ya.
Yerli ve milli salağımız. Gel beri doğru, gel beri doğru kanka.
Adam
Gel beri doğru. Geliyor musun?
geliyorum şurada. At ultini. Oha.
Dur dur ben ultileyeceğim onu sana.
Direkt ultini kes.
Güzel.
Topla lan, topla topla.
Oh, adamın ormanı komple duruyormuş bu. Hepsini döneceksin. Bana bir el at kızım.
Adam benim içimden geçti Kemal'la. Ama ben o Dari'yi kapatırım. Ultin var mı? Ya e, ulti menzilinde değil.
<laughs> Geberdi geberdi kanka, adam yetişemedi de geberdi. Çok pis tilt oldu.
Gir gir gir.
Flash'ım şunun bunun var da totem yok la benim. Ben bir orman dönem, bütün kemplerim duruyor. Ultin var mı senin?
W bir W açtım. At kanka gel. At at direkt.
Oradan biri çıkıyor ya la.
Ha salak.
Ah be, beni kesse adam seni de kesecek ha. Bu ne biçim bir şey?
Morga Morgana ne?
Bende çok gold vardı bir de. Totem parası bekleyen amcaoğlu gıttıkta şu an yirmi gold para lazım.
Ben bitti geliyorum.
Herifin ormanı komple döndüğümden tilt oldu.
Ben buradayım kanka. Tuşlarım da var, gelsene kanka.
Geliyorum. Şuradan geçeceksin.
Ha adam.
Oy! <laughs> Ah be, Q'yu tuttursam olacağı adam mı?
Ne artık bu mid kule.
Toptaki adama giden de böyle mi?
Bu mid kulesi düşsün artık ya. Sen onu kesersin Kemal.
T P attılar oraya. Şimdi, Syndra T P'li oynuyor değil mi?
Öldüm ya ben.
Hayır.
Hadi la, ölmedim herhalde. Dari tam tilt oldu ben. beş bir adam beş beş oldu. Neyse ben Drake alayım gideyim de. Morgana bir Q tutturdu.
Yanımda kule canavarı var ki. Buna bak. Adam üç tane vuruyor. Kemal oraya oynarsın. Bir, bir insek geliyor.
Kanka enerjim yok.
Ben onu
İnsek var da enerjim yok. Kaç kaç kaç. <laughs> Güzel W bizim hayatımızı kurtardı. Kaç kaç.
Ya taş, taş taş geçiyor bizim adam ha. Oo. Hiç gibi ona bak.
Oğlum baron alıyor lan millet.
O. Aa adamlar <laughs> düşünlerler. Ona bak ona.
Hiç hani jungle var yok umurlarında değil adamların. Günün ilk oyununa göre ilginç bir oyun gerçekten. Tam Mansa tımarhanesi gibi takım.
Kemal orada iki dakikamiz var Kemal. Ben yürüyorum.
Gel gel.
Baronumuz da var. Geldim ben sana.
Ula salsa salsa ultiye basmasa. <laughs>
Canım.
Erken bastın. Ellemesen çarpacaktı.
Çok güzel olacak aslında. Neyse.
Orada gene geometrinin kurallarıyla oynadıydık ya.
Şunu bitireyim.
Zaten bu elin ilginçliğine göre o kombonun da çarpması hiç ayrı alamet olmazdı. İki tane farklı skin değiştirdim bu elde.
Skin değiştireyim bir daha.
<laughs> Ma, may, öteki skinle oynanmar, combo yapılmar, Muay Thai keydim geriye.
Gördün mü?
Dolaptan hemen Muay Thai skinini keydik ya da üstümüzden sırtı çıkardık attık.
Tehlikeli oldu.
Güzel komboydu ama.
Tamam tamam bir gel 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 gel. Gel gel. Gel gel beni görünce kaçacaklar zaten.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Allah. Ne kadar mı çocuğu?
Tamam, kaçamaz o.
Kilimi çaldı.
Q, Q yiyince salıldı zaten o.
Yondaime kilimi çaldı.
Son Drake'imiz bizim, gidelim de Drake alalım ya. Dari beş bir başladı oyuna kanka. Motor ettik adamı la, çıldırttık herifi resmen.
Hayır. Kimse de redim olması. Allah.
İkimizde de red var, sırayla alıyoruz her şeyi. Tek atarız Yone'ye zaten, beli kırılır.
Beni görünce zaten koşmaya başlar.
Daha daha gidiyor, mide gidiyor, mide gidiyor. Drake alalım gel. E, o şey bitecek.
Gir gir siteye gir. Ben de Ben senin gibi.
Aa, olay karıştı bu arada. Çarşı pazar karıştı.
Ya bırak kardeşim yardım etme lan. Ölsünler de biz de oynayalım. Ben neyse ki alıyorum bu Drake'i.
Lan Zhonya bastı adam.
Oynayacağım mı?
Enerji yok ki. Anasını sattığım kaçtı adam.
Var, bu God, God açar atar.
Bende ulti multi var. Ama spamleme bu sefer komboyu.
Gel arkadaş. Tamam.
Çarpacak olursa elleme.
Aa, Dami ne yapıyor lan? Adamlar. Hop hop hop.
Hötten oluyor. Var, Varus adamı kesti. Botu itelim, botu itelim.
Ama bir baksana. Bizim Yore'yi görüyor musun?
Çenteleşti mi tam gitti de.
Ha. Get get. Get satalım.
Zhonya'sı var ya, onun Zhonya basıyor hep.
Deneyecek mi?
Çıkalım azıcık da gelirlerse gireriz. Ya kule altı girersek kule çok vuruyor.
Mi, mide gidelim mide mide.
Olur. Geri çık bir tık, ölme. Öleceksin.
Hop hop böyle oluyor. Kemal gel.
Sen öldün, sen <laughs> öldün. Yani çok her şeyler attılar ki adamlar Ignite ulti çarçurt.
Aynen orada benim yaşamam mucize olurdu. Abi. Hadi mobil konu.
Oy! Lan adamı mobilere konu ettim. Bir de kestim üstüne ha. Montagül Fesfaton'du. Biç yedi, bir de üstüne kaçarken körküyü attım.
Girdin çıktın adam var iki defa Q yedi fark et.
<laughs> Adam ölmedim diye orada base attı. Cuvarasından bir yudum ta alıyordu, ters geldi. Kefeni keyri çıkardı herif, tabutun içine geri soktum dekmelelek.
<laughs>
Bu, bu el mobilere konu olur bu. elli tane combo yaptık. Dekme atabilsen bir dekme at. Oğlum ne biçim fight'tı? Kör fight'ıydı resmen Wayne. Tak. <laughs> C T R altı yok mu bunda ya?
Adam benim ultide kaçtı.
Varmış. Gençler bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu bir adet beğen atarsanız ve abone değilseniz abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Seviyorsunuz agam. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。